Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hayırlı huzurlu sabahlar. Gününüz aydın olsun kıymetli takipçilerim. Uşak Bozkuş Köyü'nden herkese selamlar. Evet arkadaşlar, bizim tarhanamız oldu. Tarhanamızı evimizin önünü döküyoruz gölgeye. Öbür köy balkon döksem sıcak, ön tarafı döksem giriliyor çıkılıyor olmayacak ayağına. Nursey'e marka balkon döken dedi, öğleden sonra sıcak geliyor arkadaşlar. Hamur da sıcak diye olmaz. O yüzden bura gölge sabahleyin süpürdük.
Cemile, ben bu eve girdim gelir buraya döküyoruz biliyorum.
Önceden buraya dökerdik canım.
Hep buraya dökerdik.
Buranın da etrafı geriliyor şöyle arkadaşlar. Bir şey gelmiyor.
Esasen tarhanamızı buraya dökeriz.
Bekleriz galiba burada. Başında bekleriz döktükten sonra. Sabahtan dökeriz. Birazdan da çeviririz.
Senin tarhanan kırmızı, benim bu kadar kırmızı.
Tarhanam çok güzel arkadaşlar. Güneş vurduğundan herhalde. Şöyle kıpkırmızı rengi. Allah bereketinden yedirsin galiba inşallah. Vallahi tarhana deyip de geçmeyin arkadaşlar. Çok zahmetli, çok eziyetli. 3 haftadır bir tarhanayla uğraşıyorsun. Her gün çeviriyorsun, yumrukluyorsun. Bu tarhana leğenin tepesine kadar taştı fışına da. Önceden de ben rahmetli öyle derdi. Tarhana 15 gün cıvırından sonra katılaşır der. Dediği gibi dedi, su gibi olduydu. Ondan sonra şimdi de kat kat oldu. Şöyle kıvamı bildiğiniz hamur gibi oldu. Tam kıvamı iyi.
Açık olmuş gibi.
Hangi acık uğra dökeceksin ki kapağını anne.
Döktüm ya şuraya.
Hayır, kapağını diyorum ben.
Olsun, yine yapışır. Aha buraya döktüm.
Biz kaşığıyla döküyoruz arkadaşlar.
Aha yine oldu.
He?
Şimdi sen yapışıyor. Bunu sen yine yapışır.
Şimdi şöyle iteylerimizi serdik. Üzerine unladık arkadaşlar. Şimdi hamuru oraya oraya dökeceğiz. Birer kaşıklık kaşıklık. Şimdi hamurumuzu dökeceğiz arkadaşlar. Bugün tarhana nasıl dökülür tam detayından göstereceğim sizlere. Kaşık kaşık. Zehra yengem de gelir diye Zehra yengemin beyi hasta oldu arkadaşlar. Evveli gün hastalanmış. Hastaneye yattı. Gripmişmiş, ilerlemiş herhalde.
Tripod indirme evet kare. Nursem diyor kadar. İşler bunları görüyor. Dün Yasin okuttum arkadaşlar. Allah kabul etsin. Sabahtan çektim biraz. Ona da dua toplankanı Binnaz yengem okudu. Allah kabul etsin. Binnaz yengem okuyuverdi. Üstüne bir semet yaptırdım fırında. Yetti. <laughs> Ucu ucunu yetirdik. Allah kabul etsin.
İnsan çoğuldu.
İnsanımız çoğdu, pek çoğdu. Allah bin kere razı olsun. Hep dediklem geldi. 9-10 sofra oldu arkadaşlar. Bunu da işte dua ederken de çok az çektim. Telefonu mutfağa koydum. Hatice'ye video açıverdiydim ben. Çizgi film açıverdiydim dursun diye. Bizim kız eziyet etti. Acık bizim kız da yağı dönüverdi. Benim videonun hepsi <laughs> silinmiş arkadaşlar. Bir yarımda turşu videom vardı. O da silinmiş. Sadece bir sabahtan teyzem geldiğine cimicik çektiydim. 3 dakika avı var. Ona da koymaya yaramayacak. Bir de kızlar mutfakta Nazlı veren besemet kuyakanı var. Hemen azıcık. Vallahi video çöpü gitti arkadaşlar. Daha devamını çeken diyordum. Bir baktık. Çocuklar geçen Selin Ali'ye de öyle etmiş bizim. Videolar silinmiş. Yani dün Meldim okuttuk. Adadaydım, nasip olursa evimi geçince, ameliyat olunca bir Yasin okuyacağım diyor. Dek gelmedi. Bugün yarın, bugün yarın.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Zobalar kurulmadan dedik dün. Ettik. Misafirim pek çoğdu. 5'e kadar anca dağıldı millet. Bugün de tarhanamızı ediyoruz. Günlük bir iş çıkıyor. Kış gelmedi.
Bir sene yiyeceğim.
Yiyeceğiz. Allah bereket versin. Ben var arkadaşlar telefonu kapatayım. Tarhanamı ağır ağır dökeyim. Vakit geçirmeyin. Sabahleyin yel varkanı tarhanamız olsun. Ha, tarhanamız arkadaşlar.
Kaderimden olursa.
Bugün de hava yerli çok güzel, kaderim şansıma. O yüzden tarhanamızı dökeyim. Evet arkadaşlar. Tarhanamız döküldü. Tarhanamızı döktük. 3T geldi. Dün akşamüstü burayı süpürdüm. Güzel yıkadım tertemiz. Bugün de altlarını çul üstü serdik. Çul üstünün üstünü tekrar sofra bezlerinden, sofra bezin üzerine itey serdik. Kaç kat serdik biliyor musunuz arkadaşlar? 3 kat tertemiz. Şimdi bu böyle 2 saat duracak. 2 saat sonra çevireceğiz. Ondan sonra tekrar kırıklanacak. Bugün bundan akşam edeceğiz arkadaşlar. Akşam olacak. Annem şimdi uşağa gitti. Bir akrabamızın Yasin'i var. Bana da vardı davet ama ben gidemedim. Annem dedim selam söyle.
Bugün dedim benim işim tarhana işi arkadaşlar. Gerçekten hemen akşam oluveriyor. Yaz işi, kış işi derken. Burada iyi benim ağaçlarımın gölgesi tertemiz, buz gibi. İyi oldu. Şimdi Nur Sevim'e de dedim kızım bir çay pişir geçeyim. Bugün de benim şansıma Halime komşumun arkadaşının üstüne de oraya gidecek. Hafize komşum gel uşağı gittiler. Annem Yasin'i gitti. Bilmiyorum artık nasibimi kim gelir yardımı. Zehra yengemin abesinin hanımı var. Onlar domates suyu edeceklermiş. Domates toplayacaklarmış. Bilmiyorum artık nasip bakalım. Kiminen kırıklarız, kiminen ovarız. Şöyle tarhanamız arkadaşlar. Gördünüz mü? Hamurunu alakoyduk. Sevim annem alakoydu. Kendime koydum. Sedamı koydum. Biraz da anneme, Fadime anneme koyuverdim. Hamur tarhana kışın güzel oluyor arkadaşlar. Tarhanamın da acısı çok güzel olmuş. Kıvamı, lezzeti. Benim Halil yatıyor bu tarafta da. Fazla sesim çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden öğleden sonra daha iyi konuşur, görüşürüz. Şimdi şu leğenim var yıkanacak. Ondan sonra galiba burada oturacağım. Biraz 2 saat falan bekleyeceğim. Ondan sonra çevireceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuz 2 saat durdu. 2 saat sonra Nursevim bu iteyi çevirmiş. <laughs> Sıklaşa sıklaşa köşeye açık koymuş. Bakın altları ıslak. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu iteyi çevireceğiz. Ben Nursevim çevirirken çamaşırlar vardı. Hemen onları serdim geldim. Şimdi şöyle arkadaşlar. Buraya da çevirmeye şöyle başlıyoruz. Aha şöyle şöyle bakın. Aha. Gördünüz mü? Şöyle yakından göstereyim size. Böyle çevireceğiz. Tersine yerlendi çünkü bakın gördünüz mü? Burada biz kuş bekler gibi bekliyoruz böyle Nursevim'le. Annem olsa oturup kalkmaz diye annem yok bugün. Yarın edin gedi. Yarını beklemedik galiba. Ha böyle böyle. Çevireceğiz. Bunlar tekrar kuruyacak arkadaşlar. Kuruduktan sonra bir de biz bunları kırıklayacağız. Şöyle yerlensin. Çevirem. Birazdan da Nursevim geldi mi kırıklarken beni çekiverir. Ben kırıklarım. Şimdi ben bunu telefonu kapatayım. Bir teylerimizi çevirelim arkadaşlar biz. Allah'tan rüzgar var. Yelleniyor. Şuraya da güneş gelmesin diye sabah örtü serdim. Tam şu tarhananın üstüne güneş gelecekti. Öyle iyi oldu.
Evet arkadaşlar. Tarhanamızı bir güzel sabahleyin döktük. Şimdi
Bağır biraz anne.
He?
Rüzgardan duyulmaz, bağır biraz.
Tam 3 hafta beklettim arkadaşlar. Kardıktan sonra tarhanamıza 3 hafta beklettim. Gün aşırı sürekli karıştırdım. Alt üst ettim. Çünkü tarhanayı karıştırmazsan zini kapıyoruz üzerine arkadaşlar. Çabuk paflıyor. Bu yüzden bir gün karıştırdım, bir gün karıştırmadım. 3 haftayı tamamladık. 3 haftaya hatta 2 gün geçti. Şimdi Nursevim'le tarhanamızın etrafını çevirdik. Tersini çevirdik. Şimdi de o tarafta Nursevim gırıklıyor. Bu tarafta da ben gırıklıyorum arkadaşlar. İteğin kenarlarını oturduk, içine girmeden. Ha böyle elimizden şöyle bayağı tavlandı. Allah'tan bugün şansımız hafiften rüzgar var arkadaşlar. Çok da rüzgar olmasın. İyi böyle hafiften hemen ağır ağır esiyor. Allah razı olsun, Nazlı arkadaşım şimdi mesaj atmış. Tarhana ovulacak hale geldim, ara beni gelin diye. Sağ olsun arkadaşlarım. Dünden Serpil arkadaşım dedi. Olursa gelen diye ama şimdi milleti yormayın sıcaktı diye arkadaşlar. Ha Nursevim'e ne diyoruz? Oğumuna kadar da annem gelir. Ondan sonra Duygu gelecek. Bakalım Nazlı arkadaşım arayacağım. Erken olursa tabii, akşam üzeri kalırsa herkesin aş ekmek oluyor arkadaşlar. Olmaz. Nursevim'le bir güzel çevirdik tersini. Şimdi de ağır ağır gırıklıyoruz. Bu tarafta Nursevim gırıklıyor. Burada ben gırıklıyorum. Şimdi bu gırıklandı mı arkadaşlar? Bundan sonra bu gırıktan sonra bir daha gırıklanacak. Şimdi döktük, çevirdik. Ondan sonra iyice gırıklıyoruz şimdi. Hafiften böyle tavlanmaya, kurumaya başladım, ağarmaya başladı mı? Bir de ondan sonra elimizin ortasına alacağız, böyle ovacalacağız. Azıcık daha şimdi böyle tabii ağır hamur yaş. Arkadaşlar emek olmayınca yemek olmuyor maalesef. Görüyorsunuz değil mi? Tarhana, ondan sonra bulgur, salça çok evzel oluyor. Domates suyu veren bir gün doluyor ama bunun arkadaşlar hemen oluvermiyor. Salça bilen bir hafta oluyor insana. Dikilerek olmuyor. Oturduğumuz yerden kırpıyoruz arkadaşlar. İnşallah seneye yeter diyoruz ya bilmez bakalım. Benim de yetmiyor arkadaşlar. Benim gelenim gidenim oluyor. Kuy veriyorum ben. Allah razı olsun. Arkadaşlar boş gelmiyorlar. Biz de boş gitmesinler diye. Tarhana olsun, bulgur olsun, fasulye olsun. Hepsinden dadı damdı. Hepsinden katıyoruz.
Nursevim bunun hamurunu çok seviyor. Halil de hiç hamurunu yemiyor. Benim beyine Nursevim bunun hamurunu çok sever. Seda da sever. Selim de pek seviyor. Bayağı bir yaşını alakoyduk. Bayağı 5 kilodan fazladır değil mi Nursevim?
Hı hı.
Aradığımız. Aman koyduğumuz için. Ön tarafları çevirdin gel daha çabuk olmuş Nursevim.
Hı hı. Evet.
Gelin buyurun gelin de arkadaşlar. Uşak tarhanası yemin. Uşak tarhanasının tadına bakın. Gerçekten çok güzel olur. Mis gibi olur. Sabahtan beri kuş bekler gibi bekliyoruz. Bir Nursevim, bir ben. İkimiz beraber bekliyoruz. Nursevim'le tarhanamızın başındayız diye. Benim oğlan anne çay demlediğinde tost yaptırıverin gelen dedi. Nursevim'le biz tost yaptırıverdi geldi. Ben hem çamaşırlar vardı onları serdim geldim. Çay demledim geldim demin. Ha burada Nursevim'le tostuna yiyiverdik. Yukarı yemeğe çıkmayıverdik. Allah razı olsun çocuğum. Tutuyor mu Nursevim şöyle?
Hı hı.
Kırıkladığımız yerlere. Nursevim de oradan bir taraftan kırıklıyor arkadaşlar. Şimdi bu biraz daha tavlandı mı arkadaşlar? Bunu bir daha bir elden geçireceğiz. Bundan sonra gari kurudu mu ovacağız ağır ağır. Ama tahminim akşamı bulacak. Geç döktük biraz, saat 10 veren de onu geliyordu. Sabahleyin erkenden döksek güneşi de bura. Biraz kölgenin gelmesini bekledim. Kölgede oldu mu hem renk alamaz hem de güneşte hamur erir arkadaşlar. Güneş üstünü vurdu mu hamur su gibi olur. Evet arkadaşlar, iyice tarhanamızı kırıkladık. Tarhanalarımız olacak şekilde geldi. Kırıklaya kırıklaya kırıklaya. Şimdi annem başladı ovmaya. Ovulacaklar arkadaşlar. Ovacağız. Bugün de köyde düğün var. Hafize komşum düğün beni gittiler. Biz tarhana ovacağız diye gitmedik. Hamurlayanını yıkamadım da.
Onu elekler.
Onu elekleyeceğiz de. Tertemiz şöyle kazıdık, temizledik. İyice bir güzel ovacağız. Şimdi tarhanayı biz nasıl ovarız arkadaşlar? Aynen başladı ovmaya. İki elimizin avucumuzun ucundan iyice bastıra bastıra bembeyaz olası kadar arkadaşlar ovarız böyle.
Biz böyle derdik, böyle. Böyle. Bir de tersini derdi anam rahmetlik.
Avucumuzun ortasından. Zerengem olsa zerengem de gelir. Zerengemin.
Elle ilistir ne diyormuş.
Aman el isterine veren ben bildiğimden şaşma.
Ha oldu. Onun gibi oldu ha.
Bugün yetişmez dedik, iyi yetişecek.
Her şeyi
Çabuk olur onun tavaz ya. Bir de çok değil arkadaşlar tarhanam.
İtalya.
Allah içini versin bereketini. Merhaba.
Aldı mı? Aman işte bir ha.
Gülen abla. Komşumuz geçerden gelir hadi.
Fransalı.
Almanyalı.
Almanyalı.
Ama bir sabahtan beri tarhanayla uğraşıyoruz arkadaşlar. Havize komşum sağ olsun, Allah razı olsun, çay pişirmiş gelmiş. Çayımızı içtik de onlar yukarı çıkmadan yemeğe gittiler. Nursevim de çıktı yemek hazırlığı yukarıda. Biz galiba bugün tarhananın başında işim tarhana arkadaşlar. Bırakıp gidemem.
Burası ona dankel olan.
İyi oldu arkadaşlar ya. Bugün tarhana kaygısını açacağız. Tabii biz bunun için daha elekten geçeceğiz.
Taharnena bulgur da olay. En zahmetli ikisi bulgurla taharna.
Bulgurla tarhana çok zahmetli oluyor arkadaşlar. Bir de salça. Daha biz bunu elekten geçireceğiz. Yukarı sereceğiz. Bundan sonra tekrar bir daha küp elekleyeceğiz.
Elekleyeceğiz.
Küp diyeceğim. Evvela ben küpleri koyar diye. Şişelerimiz katarken tekrar elekleyeceğiz. İçinde tomurcuklar oluyor ya, onlar kalmasın diye. Karıştırırken o kalan kırıntıları da elimizle kırıklaya kırıklaya karıştıracağız. İyi oldu ya. Bugün tarhana kaygısını açacağız.
Allah ağız tadına yedirsin.
Amin.
Buyurun gelin de yiyemin. <laughs>
İnşallah. Anne ki bence yaş. Açık şu öteyi olmuş gibi sanki ya.
Aha, aha o gelen Cemile.
Olmuş mu? Ne bileyim en son onu kırıkladık ya. Açık şu tavlandı arkadaşlar. Şimdi sıra sonu geldi. İleğimiz durdu hazır.
Akşam oluyor arkadaşlar. Daha biz tarhanayı halledemedik ha. Vay vay. Gel tarhanayı eliyoruz, eliyoruz kepeğini katıyoruz.
Ele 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 kepeğine bak.
Eliyoruz, eliyoruz, kepeğini katıyoruz arkadaşlar. Ovuyoruz, ovuyoruz, geri seriyoruz. Yapacak bir şey yok. Ovuluyor, ovuluyor, geri yerini seriyoruz.
Teler ıslak ya.
Ha.
Serdim ya birini. Ona elini seren.
Vallahi pek güzel olmuş da. Bir şöyle daha bir şey oğlu vermiyor. Elenecek kadar olmadı. Verir elimiz çekmedik içinden ama yine de
Tarhanayı döktüm, dimdaklar durursun.
tavuğa da akşam oldu ya. Ah, iyi iyi.
Toplayayım mı?
Bir yandan topluyoruz, bir yandan seriyoruz. Sabahleyin indiydik aşağıya, akşam oldu. Şuna bakın, her yaka elek, leğen, tarhana. İyi oldu ama yağmur, çamur olmadı. Önümüz hafta yağış var diyorlar ya.
Yok diyorlar be.
Bilmiyorum, varmış da az. %40, %60 falan.
Sıcaklığı artacaktı sabahleyin.
Bilmiyorum galiba bakalım.
Bir ay daha çok sıcak olacak.
Hayırlısı olsun. Yalnız önümüz hafta cuma, cumartesi falan var yağış. Bir kat bir ovduk arkadaşlar. Şimdi eleyeceğiz. Elediğimiz şuraya koyuyoruz. Onu tekrar ovacağız. Böyle elden geçire geçire etmeyince olmayacak.
Böyle etmeden nanesi geçmiyor.
Elediğimiz tekrar şey koyacağız. İteği koyacağız.
Cemile bunu çekerken azıcık daha ince çekilse daha iyi oldu.
İçi mi?
Biberlerini.
İyi ya ya.
Ben iyice geçirdim.
İyi olur.
Böyle hiç üstüne kesi çıkmadı.
Daha kaç kat bakın melekten geçecek o arkadaşlar. Ovacağız, tekrar geçireceğiz. Ovacağız, tekrar geçireceğiz. Eleye eleye.
Oo, incelteceğiz.
He, bir taraftan ovacağız, bir taraftan incelteceğiz. Satına bir daha olacak. İteyla standartında hamur ya Duygu.
Ondandır.
Olsun aç.
Ha, iteyla şey olacak. Tekrar kuracak. Birini kuruttu gelediğimiz uyandı serdik.
Rüzgar yoktu ya.
He, bugün bir gözüm serdim. Benim şansım rüzgar yoktu.
Aynen.
İnan bizim balkona çıkarıvereydin bir saatte olurdu.
Ben de aynısını dedim ona.
Öyle de esiyor.
Bizim oraya getirseydin keşke dedim.
Vallahi dur Hafize oraya çıkaracağım. Şurada ablayı çıkarsam da yedim üşencime. Bindir bindir insan yoruluyor ya.
Çamaşırı zor serdim demin uçuracaktı.
Yerli mi?
Öyle ha.
Yukarı yerlidir. Bura bizim bir daha ağaçtan şeysi var. Emin garantisi esmiyor fazla.
Bizim aşağısı da çok esiyor. Ben sana ondan dedim ya bizim oraya getir diye.
Galiba az kaldı. Ya, yaptık olduk. Akşamıcı uğraştık bu. Ama işte benim hamur da duruyordu Duygu. Daha fazla fazla.
Ondan.
Kaşığına yap ya.
Kaşığına yaptık. Fazla. Hayırlı, huzurlu sabahlar, günaydınlar, günaydınlar. Kıymetli takipçilerim. Arkadaşlar dün videomuzu bitiremedik. Dün akşam oldu. Biz bayağı ovasıya hemen hemen saat 6-6.30'da anca bitirdik. Hemen bir yukarı çıktık. Yemek yedik. Üzerimizi değiştirdik. Düğüne gittik arkadaşlar. Düğünü giderken de balkona Nursevim tarhanayı serdi. Nursevim'i verdik. Biraz daha tarhanamız yaş yani kölgeye serilir arkadaşlar. Şöyle koyduğun zaman böyle rengi beyaz gibi ama tarhanam gerçekten çok güzel rengi arkadaşlar. Kıpkırmızı. Güneş vurmasın diye etrafını sofra bezi serdim. Ben bunu bir günde burada durduracağım. Ondan sonra içeri alacağım arkadaşlar. Ağarmasın rengi diye. Bakın azıcık şuradan güneş vuruyor ama buraların her tarafını gerdim. Sabah güneşi vurmasın diye. Orada da oğlum ayakkabılarını yıkadıydım gece onun hava. Gördünüz mü arkadaşlar? Her tarafını sofra bezi gerdik.
Evet kıymetli takipçilerim. Gerçekten ben 3-4 gündür hastaydım. Videoda paylaşamadım. Eşim grip oldu. Eşimden bana geçti. Benden de Nursevim'e geçti. Çok şükür iyiyiz galiba 2 gündür. Ama bayağı acillik olduk. Neyse galiba kıymetli takipçilerim. Ay, hava bugün güzel. Güllük gülistanlık. Güneşli. Her taraf aydınlık. Gönül dostlarım. Bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Esenlikle kalın gönül dostlarım.